Evet değerli öğrencilerimiz, Türkçe testimizin 10. sorusundayız. Yukarıdaki metinlerin vermek istediği ortak mesaj nedir şeklinde bir soruyla karşı karşıyayız. Burada çok dikkatli olun. Yukarıda 3 tane metnimiz var. Bakın 1, 2 ve 3. Bu 3 metinden ortak mesaj. Yani ortak mesaj dediği şey ana fikir. 3 metindeki de ana fikir ve ortak mesajı bulursak şıklarda yanılmayacağızdır arkadaşlar. Evet, hemen bakalım birinci metnimize. Yetenek gerektiren sanat, spor gibi faaliyetleri istemeyen, yapamayan çocuğu zorla göndermek, sürekli başarısızlık yaşamasına göz yummak, çocuğun kendisini orada bulunan akranlarından daha yetersiz hissetmesine neden olabilir ve çocuk bu yetersizlik, başarısızlık duygusunu yaşamına genelleyebilir. 2. Bilişsel kapasitesinin çok üzerinde okullarda geri adım atmadan okutulan, evde bu konu hakkında akranlarıyla sürekli karşılaştırılan çocuklarda akademik alanda kendilerini yetersiz hissedebilir ve içe çekilebilirler. 3. Sürekli eleştirilen çocuklar kendilerini yetersiz hissederler. Çünkü çocuk sürekli olarak gücünün yetmediği şeyleri yapamadığı için büyük baskı hisseder. Bunun doğal sonucu olarak da hayattan kendini çekmeye başlar. Evet, hemen bakıyoruz şıklarımıza. Cümleleri, metinlerimizi okuduk. Hemen şıklarımıza bakalım. A. Ailenin çocuk eğitiminde çok titiz davranması ve çocuklarına olabildiğince fazla ilgi alanı kazandırması gerekir. Hayır, vermek istediği ortak mesaj bu değildir arkadaşlar. Bunu eliyoruz. B'ye bakalım. Çocukların eğitim süreci okulda tamamlanmazsa çocukta asosyallik görülebilir. Hayır, böyle bir şeyden de bahsetmiyor metinlerimiz. C. Çocukların yetenek ve ilgilerinin üstünde onlara iş yüklemek çocuklarda yetersizlik duygusunu besler. Evet arkadaşlar, kesinlikle bu şıkkımız C şıkkı. Yukarıda da yetenek ve ilgilerinin üstünde eğer çocuklarımıza iş yüklersek yetersizlik duygusu, başarısızlık duygusunu besleyebilir şeklinde 3 cümlede de mesajlar verilmiş. Bundan dolayı doğru cevabımız C. Biz yine de doğru cevabımızı bulduk ama D'ye de bakalım. Çocukların her istediğinin yapılması ve onlara rahat bir ortam sunulması çocukların gelişimi açısından önemlidir. Hayır, 3 metinde de verilmek istenen ortak mesaj da bu değildir. Cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Evet değerli öğrencilerimiz, hemen 12. soruya bakıyoruz birlikte. Bu metinde numaralanmış yerlerin hangisine iş ve okullardan kişisel kullanıma kadar günlük hayatın birçok işinde vazgeçilmez bir araç oldu cümlesi getirilse paragrafın anlamı bozulmaz denmiş sorumuzda. Dikkat edin, bozulmaz deniliyor, olumsuz bir ifade kullanılmış. Hemen parçamıza bakalım. Bilgisayarlar artık insanların bir parçası haline geldi.
1. İlk bilgisayarlar 1970'li yıllarda kişisel hesaplama parçaları satmaya başlayan Ed Roberts adında bir kişi tarafından geliştirilmiştir. 2. Bu durum IBM Tip olarak adlandırılan sistemlere geçişle birlikte gelişimine devam etmiştir. 3. Ondan önce ilk bilgisayarlar bir odayı kaplayacak büyüklükteydi. 4. Numaraların yerlerine lütfen dikkat edin. Soruda diyor ki numaralanmış yerlerin hangisine orada verilen cümle getirilirse paragrafın anlamı bozulmaz. Hemen bakıyoruz. Bir numaralı cümleye, bir numaralı yere buradaki soru kökündeki cümle getirildiğinde anlamı bozulmuyor paragrafın. Hemen okuyayım size. Bilgisayarlar artık insanların bir parçası haline geldi. Bir numaralı yere hemen buraya getirelim. İş ve okullardan kişisel kullanıma kadar günlük hayatın birçok işinde vazgeçilmez bir araç oldu. Ve daha sonrasında paragraf devam ediyor. Bu nedenle arkadaşlar cevabımız A şıkkı. Sevgili öğrenciler, hemen 13. sorumuza bakalım birlikte. Bu metinde yay ayraçta gösterilen yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmelidir? Yay ayraç dediği şey tabii ki arkadaşlar gördüğünüz gibi parantez. Parantezlerimizin içerisine bakacağız tabii ki. Oraya yerleştireceğiz noktalama işaretlerimizi. Yaşantımızda memnun olmadığımız bir durumu değiştirmek yerine ya bir sorumlu seçiyoruz kendimize ya da ayak uyduruyoruz bu kötü gidişe. Peki elimizden geleni gerçekten yapabiliyor muyuz? O halde şimdiden yeni yılınızın sorunsuz olması dileğiyle. Bakın ilk cümlede tamamlanmış bir cümle var ve onun sonuna mutlaka nokta konur. Tamamlanmış cümlelerin sonuna nokta konur. Peki'den sonra virgül getirmemiz gerekiyor peki ifadesinden sonra. Ve peki elimizden geleni gerçekten yapabiliyor muyuz? Bakın okurken bile soru anlamı var, soru ifadesi var. Bu nedenle buraya da soru işaretimizi getiriyoruz. O halde şimdiden yeni yılınızın sorunsuz olması dileğiyle bakın tamamlanmamış bir cümle var, eksik bir cümle. Bundan dolayı bu cümlenin sonuna kesinlikle 3 nokta işaretimiz gelecek. Bu nedenle doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Tabii ki doğru cevabımız A şıkkı. Evet sevgili öğrenciler, şimdi Türkçe testimizin 14. sorusunu inceleyelim. Numaralanmış cümlelerden hangilerinin öge dizilişi aynıdır? Cümlelerimize bakalım hemen. 1. Affetmek ve unutmak iyi insanların intikamıdır. 2. Ben bilmediğimi bildiğim için öteki insanlardan akıllıyım. 3. Cahil insanların yanında kitap gibi sessiz ol. 4. Bencil insan tek başına kalmış meyvesiz bir ağaç gibidir.
Burada bakmamız gereken cümlelerimiz 1. ve 4. cümlelerimiz. 1 ve 4. Hemen bakıyoruz, cümlenin ögelerini inceliyoruz. Affetmek ve unutmak iyi insanların intikamıdır. Öncelikle bildiğiniz gibi yüklem bulunur cümlede. Hemen bakıyoruz. İyi insanların intikamıdır kısmı tamlamadır ve tamlama biliyorsunuz ögelerde ayrılamaz, birbirinden ayıramıyoruz. Bundan dolayı yüklemdir. İyi insanların intikamı olan ne? Peki affetmek ve unutmak ikisi de birlikte öznedir. Bencil insan tek başına kalmış meyvesiz bir ağaç gibidir. Tek başına kalmış meyvesiz bir ağaç gibidir kısmı yüklemdir. Tek başına kalmış meyvesiz bir ağaç gibi olan kimdir? Bencil insandır. Bu da öznedir arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız B şıkkıdır. Sevgili öğrenciler, şimdi Türkçe testimizin 15. sorusundayız. Bir afiş yorumlama sorusuyla karşı karşıyayız. Bu bilgilendirici afişten aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılamaz denmiş. Çıkarılamaz olan yargıyı bulacağız. Hemen afişimize bakıyoruz. Öncelikle açıklayıcı yazısını bir okuyalım. Ülkemizde Sağlık Bakanlığı medyayı etkin bir biçimde kullanarak toplumu koronavirüs hakkında bilgilendirmektedir. Demek ki koronavirüs hakkında bilgilendirici bir afişle karşı karşıyayız. Hemen afişimize bakalım. Sağlık Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu bir afiş. Sıkça sorulan sorular gördüğünüz gibi ana başlık 3 tane alt başlıktan oluşuyor. Antibiyotiklerle tedavi edilebilir mi? Antibiyotikler virüslerin neden olduğu enfeksiyonları önlemek veya tedavi etmek amacıyla kullanılmaz. Aşısı var mıdır? Yeni koronavirüs için geliştirilmiş bir aşı henüz bulunmamaktadır. Fakat aşı geliştirme çalışmaları ve tedavi yönelik çalışmalar devam etmektedir. Kimler daha fazla etkilenir? Elde edilen veriler doğrultusunda ileri yaştakiler ve kronik hastalığı olanlarda enfeksiyonun ağır seyretme riski yüksektir. Böyle sorularda arkadaşlar öncelikle görseli dikkatli bir şekilde inceliyoruz. Görseldeki tüm ayrıntılara dikkat ediyoruz ve bu görselli resim ve afiş yorumlama sorularında kişisel yorumlarımızdan kesinlikle uzak duruyoruz. Eğer görselle birlikte, resimle, afişle birlikte cümleler de verilmişse burada olduğu gibi bu cümlelerin bize nasıl bir mesaj vermek istediğini de iyi düşünüyoruz ve soruyu bu şekilde çözüyoruz. Hemen A şıkkımıza bakalım. Söz konusu virüse karşı yapılan çalışmalara karşın henüz bir aşısı bulunamamıştır. Var mı afişimizde hemen bakalım. İkinci alt başlığa bakın, aşısı var mıdır? Buradan size hemen göstereyim. Yeni koronavirüs için geliştirilmiş bir aşı henüz bulunmamaktadır. Gördüğünüz gibi.
A'yı eledik arkadaşlar. Hemen B'ye bakalım. Koronavirüs kaynaklı enfeksiyonların tedavisinde antibiyotik kullanmak olumlu sonuç vermemektedir demiş. Hemen bakalım, bakın. Antibiyotikler virüslerin neden olduğu enfeksiyonları önlemek veya tedavi etmek amacıyla kullanılmaz. Gördüğünüz gibi. Bu kısımdan da hemen B şıkkımızın çıktığını gördük. Bunu da eledik. Koronavirüs en fazla yaşlı ve kronik hastaları etkilemektedir. Kimler daha fazla etkilenir gördüğünüz gibi elde edilen veriler doğrultusunda ileri yaştakiler ve kronik hastalığı olanlarda enfeksiyon ağır seyretme riski yüksektir. Son cümleye de baktığımızda C şıkkını da buradan çıkartabiliyoruz. 3 şıkkı da eledik. D'ye bakıyoruz. Koronavirüsten korunmanın en etkili yolu insanların toplu bulunduğu yerlerden uzak durmaktır. Arkadaşlar afişte böyle bir bilgiye rastlamıyoruz. Bu nedenle çıkarılamayan yargımız, afişten çıkarılamayan yargımız D şıkkıdır. Doğru cevabımız D. Değerli öğrencilerimiz, şimdi ise Türkçe testimizin 16. sorusundayız. Yukarıda verilen metnin türü nedir sorusuyla karşı karşıyayız. Hemen metin türlerimize bakalım. Şıklarda hangileri var? A. Makale, B. Söyleşi, C. Deneme, D. Biyografi. Tabii ki metni okuyacağız. Ondan sonrasında bulacağız hangi tür olduğunu. Ben size kısa kısa bilgiler vereceğim şimdi bunlarla ilgili. A şıkkında makale. Makalede arkadaşlar herhangi bir konuda bilgi vermek, bir konuyu veya düşünceyi savunmak, kanıtlamak için yazılan yazılara makale denir. Söyleşide ise söyleşi sohbettir arkadaşlar. Yazarın kişisel görüş ve düşüncelerini ayrıntıya girmeden konuşma havası içinde anlattığı yazı türüne söyleşi denir. Denemede herhangi bir konuda kişisel görüş ve düşüncelerin kanıtlama amacı gütmeden, kesin sonuçlara varılmadan içten ve samimi bir dille anlatıldığı yazı türüne denir. Biyografi ise yaşam öyküsüdür. Ünlü kişilerin ya da kişilerin hayatını anlatan yazı türüne biyografi denir. Nesneldir. Kronolojik sıraya göre anlatılır kişilerin hayatı. Metin türlerimizle ilgili kısaca bilgi verdikten sonra hemen metnimize bakalım. Nurettin Demir'in yazmış olduğu bir metin. Yaşayan dillerden bazıları ölüm tehlikesiyle karşı karşıyadır. Konuşur sayısı bir görüşe göre 6000, bir başka görüşe göre de 10.000'in altında olan diller. Bunlar ve dünyadaki bütün dillerin yarısından fazlasını oluşturuyorlar. Ama dillerin yok olmasında nüfus azlığı tek etken değil. En kritik durumda olan diller 70 yaşın üstünde ve az sayıda konuşura sahip olanlardır. 40 ve üstü yaştan konuşur olanlar ciddi tehlikede, 20 yaş ve üstü konuşur olanlar ise tehlikede sayılıyor. Buna karşılık bir dilin çocuk ve yaşlı konuşur olduğu halde çocukların hepsi bu dili konuşmuyorsa o dilin güvende olmadığı düşünülüyor. Çocuk ve yaşlı konuşuru olmakla birlikte konuşur sayısı az olan diller de istikrarlı görülmekte birlikte güvende kabul edilmiyorlar. Her ortamda ve herkesçe konuşulan dillerin ise güvende oldukları düşünülüyor.
Evet, biraz önce açıklamıştım zaten ne olduklarını. Herhangi bir bakın konuda bilgi vermek, bir konuyu veya düşünceyi savunmak, kanıtlamak için yazılan bir yazıysa makale oluyor. Bu nedenle arkadaşlar metni okuduğumuzda bu özellikleri taşıdığı için cevabımız A şıkkı yani makaledir. Değerli öğrenciler, Türkçe testimizin 17. sorusundayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf fiil cümleye durum anlamı katmıştır? Durum anlamı katabilmesi için yükleme soracağımız soru nasıl sorusudur. Eğer ki ne zaman sorusunu sorduğumuzda zarf fiil cevap veriyorsa bu sefer de zaman anlamı katmıştır zarf fiil cümleye. Hemen şıklarımıza bakıyoruz. A şıkkı onu hatırladıkça içimde bir acı başlar. Başlar yüklemdir arkadaşlar burada. Hatırladıkça da zarf fiildir. Soruyoruz o zaman. Ne zaman başlar? Hatırladıkça. Ne zaman sorusuna cevap verdiği için A şıkkında zarf fiil cümleye zaman anlamı katmıştır. B şıkkına bakıyoruz. Kendimi bildim bileli sen vardın yanımda hep. Vardın yüklemdir. Yükleme soruyoruz. Ne zaman vardın? Kendimi bildim bileli. Bakın bileli zarf fiildir ve zarf fiil cümleye burada zaman anlamı katmıştır. C şıkkına bakıyoruz. Başına gelenleri ağlaya ağlaya anlattı. Anlattı yüklemdir. Nasıl anlattı sorusuna cevap verir. Ağlaya ağlaya zarf fiildir ve nasıl sorusuna cevap verdiği için bu sefer de arkadaşlar durum anlamı katmıştır. Onu tanır tanımaz sevdim, siz de seveceksiniz. Sevdim burada yüklemdir. Tanır tanımaz gördüğünüz gibi zarf fiildir. Zarf fiil burada hemen sorusunu soruyoruz. Ne zaman sevdim? Onu tanır tanımaz dediği için burada da zaman anlamı katmıştır. Bu nedenle arkadaşlar sorumuzda A'yı eledik, B'yi eledik, D'yi eledik ve cevabımız C. Nasıl sorusuna cevap vererek zarf fiil cümleye durum anlamı katmıştır C şıkkında. Değerli öğrenciler, Türkçe testimizin 18. sorusundayız. Aşağıdakilerden hangisi bu şiire yönelik bir çıkarım olamaz? Şiirimize bakalım hemen. Olamayan şıkkı bulacağız. Yola çıkınca her sabah bulutlara selam ver. Taşlara, kuşlara, atlara, otlara, insanlara selam ver. Ne görürsen selam ver. Sonra çıkarıp cebinden aynanı bir selam da kendine ver. Hatırın kalmasın el gün yanında, bu dünyada sen de varsın. Üleştir dostluğunu varlığa, bir kısmı seni de sarsın. Evet, Üstün Dökmen'in bir şiiri. Hemen A'ya bakalım. İnsan başkalarına olduğu gibi kendine de değer vermelidir. Evet, şiirimizden böyle bir çıkarım yapabiliriz. Hatırın kalmasın el gün yanında, bu dünyada sen de varsın. Gördüğünüz gibi bu kısımdan.
Bu çıkarımı yapabiliyoruz. A'yı eledik. Selam varlıklara olan ilgidir. Evet, bakın taşlar, kuşlar, atlar, otlar, insanlar, bulutlar onlara selam ver diyor. Selam vermek de tabii ki varlıklar olan bu ilgiyi belli eder. Bu nedenle B'yi de eledik arkadaşlar. Selam dargın insanları birbirine yaklaştırır. Şiirden böyle bir çıkarım yapamayız. Şiirin hiçbir yerinde böyle bir çıkarım yapabileceğimiz bir yer yok. D şıkkı da selam insandan topluma yayılan bir iletişim dilidir. Evet, böyle bir çıkarım da yapabiliriz. Bu nedenle cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Değerli öğrenciler, şimdi 19. sorudayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? Evet, bir yazım yanlışı sorusu. Dikkat edin lütfen, yoktur diyor soruda. A şıkkında gökbilimciler 2019 yılının Aralık ayında yaptıkları bir araştırmayla atmosferde birçok fırtınaya rastladılar. Evet, bu cümlede şöyle bir yanlış söz konusu. Bakın 2019 yılının Aralık ayı diyor. 2019 yılının mesela 10 Aralık gününde demiş olsaydı, Aralık kelimesinin başına bir rakam almış olsaydı, belirli bir tarihi, belirli bir günü belli etmiş olsaydı o zaman Aralık kelimesini büyük yazabilirdik. Ama şu anda bu şekliyle belirli bir tarihi belli etmeyip önüne de bir rakam almadığı için bu nedenle Aralık kelimesi yanlış yazılmış, A'sı küçük yazılması gerekiyordu. Bu nedenle A şıkkında bir yazım yanlışı vardır. Hemen B'ye bakalım. Türkçeyi incelerken insan zekasının dilde başardığı büyük mucizeye de şahit oluyoruz. D bağlacını da doğru yazmışlar. Ayrı yazılmış. Bakıyoruz cümleye. Herhangi bir yazım yanlışı yok. Bu nedenle cevabımız bu. C'ye ve D'ye de bakacağız tabii ki. Onu hiçbir zaman unutmayacağımızı, hep hayırla anacağımızı herkese her fırsatta söylemiştim. En çok yaptığımız hatalardan bir tanesidir arkadaşlar. Lütfen bu kelimeye dikkat edelim. Herkese diye bir kelimemiz yok tabii ki. Oradaki Z'ye dikkat ediyorsunuz. Şu Z harfinin S olarak yazılması gerekirdi. Herkese değil, herkese her fırsatta söylemiştim olacaktı arkadaşlar. Bundan dolayı da C'yi elemiştik zaten. Kıpkızıl bir alev gibi içinizde beliriveren bu duygular bir takım nedenlerle sönüveriyor. Arkadaşlar buradaki bir takım bazı nedenlerle sönüveriyor. Bu anlamda olduğu için birleşik yazılması gerekirken ayrı yazılmış. Birleşik yazılması gereken bir kelimeydi. Ayrı yazıldığı için de D şıkkında da yazım yanlışı vardır. Bundan dolayı yazım yanlışı olmayan şıkkımız B şıkkıdır arkadaşlar.
Evet değerli öğrencilerimiz, şu an Türkçe testimizin son sorusu olan 20. sorumuzdayız. 20. sorumuzda gördüğünüz gibi bir görsel sorusu, aynı zamanda da metinlerden de oluşuyor. Öncelikle bu sorularda dikkat etmemiz gereken şeyleri ben size hemen hatırlatayım. Bakın, böyle görselli ve aynı zamanda içerisinde metin olan sorularda öncelikle görseli dikkatli bir şekilde inceliyoruz. Daha sonra görseldeki tüm ayrıntılara dikkat etmemiz gerekiyor. Görselli soruları çözerken kişisel yorumlarımızdan uzak durmalıyız. Eğer görselle birlikte cümleler yani metinler de verilmişse bu cümlelerin, metinlerin bize nasıl bir mesaj vermek istediğini de iyi düşünüyoruz. Bunlar bu sorularda dikkat etmeniz gereken noktalar. Hemen sorumuza bakalım şimdi. Yukarıdaki klavyede bulunan bazı tuşların görselleri ve görevleri hakkında bilgiler verilmiştir. Metin ve görsellerden yola çıkarak aşağıdaki seçeneklerden hangisine ulaşılamaz? Lütfen dikkat edelim, ulaşılamaz denmiş. Hemen yukarıda klavye tuşlarının gizemlerine bir bakalım. Enter tuşumuz var en başta. Giriş tuşu olarak kullanılır. Yapılan işlemi onaylamaya yarar. Kelime işlemcilerde ise yeni paragraf oluşturmaya yarar. Ayrıca seçili dosya ve klasörleri açar. Klavyedeki en büyük tuştur. İkincisi Shift tuşu. Tek başına bir görevi yoktur. Başka tuşlarla birlikte kullanılır. Ayrıca birden çok karakter içeren tuşlarda üstteki karakterin yazılmasını sağlar. Tuşların üzerindeki ikinci karakterlerin yazılmasını Shift tuşu mümkün kılar. Parantez içindeki karakterlere de lütfen dikkat edelim. Tab tuşu bilgisayarla yazarken yazıda imleci sağa doğru hızlı bir şekilde kaydırmaya yarar. İmleci 8 karakter ileriye atlatmaya yarar. Başka tuşlarla birlikte farklı işlevler görür. Örneğin Alt artı Tab kullanılan program pencereleri arasında geçişi sağlar. Backspace tuşu yazı yazarken imlecin solundaki karakteri sağdaki karakterleri kendine çekerek silmeye yarar. İmlecin daima solunu siler. Evet, tuşların görevlerini okuduk. Görsellerine baktık. Metinlerimizi okuduk. Görseller ve görevleri de dikkatli bir şekilde inceledikten sonra hemen şıklarımıza bakalım arkadaşlar. A şıkkı sembolleri verilen her tuşun görevi farklıdır. Evet, sembolleri verilen her tuşun görevi farklıdır. Bu yukarıdaki görselden ve metinlerden çıkarılabilir. Bunu eledik arkadaşlar. Çünkü ulaşılabilir. B şıkkına bakıyoruz. Backspace tuşu sola doğru hareket etmektedir. Bakalım hemen Backspace tuşuna. Evet, imlecin daima solunu siler. Yazı yazarken imlecin solundaki karakteri sağdaki karakterleri kendine çekerek silmeye yarar. İmlecin daima solunu siliyorsa arkadaşlar o zaman Backspace tuşu sola doğru hareket etmektedir. Bundan dolayı da B'yi de eledik. Çünkü ulaşılabilir. Hemen C'ye bakıyoruz. Soru işareti gördüğünüz gibi yanındaki karakterler Bu tuşları kullanmak için Shift tuşundan yararlanırız. Evet, bakıyoruz yukarıya. Shift tuşunun olduğu yere tuşların üzerindeki ikinci karakterlerin yazılmasını parantez içinde karakterlerimizi zaten görüyorsunuz. C'deki karakterler. Soru işareti, eğik çizgi. Shift tuşu mümkün kılar demiş. Evet, buradan bakıyorsunuz. C'yi de bakın tam olarak buradan çıkartabildik. Demek ki C'ye de ulaşılabiliyor. Bu nedenle hemen D'ye bir bakıyoruz. D şıkkımıza klavyedeki en büyük tuş Tab tuşudur demiş arkadaşlar. Bakıyoruz Tab tuşunda böyle bir bilgi yok. Aksine Shift tuşuna bakın. Enter tuşuna bakın. Enter tuşunda da gördüğünüz gibi klavyedeki en büyük tuştur demiş. Şu kısım bakın klavyedeki en büyük tuştur. Yani Enter tuşu. Bu nedenle arkadaşlar demek ki klavyedeki en büyük tuşumuz görselimize ve metinlerimize göre Tab tuşu değil Enter tuşuymuş. Bu nedenden dolayı cevabımız D şıkkı. Bu bilgiye ulaşamayız. Yanlış bir bilgi. Değerli öğrencilerimiz, evet, Türkçe soru çözümünün sonuna gelmiş bulunduk. Umarım sizler için yararlı olabilmişimdir. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum.